Selam gençlik, U-kab Gaming'deki hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün arkadaşlar oyun oynamıyoruz. Hayır, değil mi emmi? Bugün ne var?
Şimdi oynamıyoruz değil mi? Sonra oynayacağız ama.
Tabii sonra oynayacağız. Bugün arkadaşlar farklı bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayız yine. Meraklanmayın, bilgilendirme çok önemli. Çünkü sizin faydanıza olacak bu. Şu an gördüğünüz gibi karşımda çok güzel bir şey açık. Böyle TeamSpeak 3 deniliyor. Böyle ses kalitesi hem iyi hem başkaları da girebiliyor. Ve gördüğünüz gibi hemen şurada TeamSpeak 3'ümüzü tanıtayım size arkadaşlar. Evet, U-kab Gaming'in artık bir TeamSpeak serverı var. 50 kişilik, herkes davetli, isteyen... Ana 32 kişi yazıyor. Niye 32 kişi lan? Ben 50 kişi yaptım bunu. Ağzına çakayım. Neyse 32 kişiliymiş şu an. 2'lik kişiymiş. Ben 50 aldım aslında da. Onu bir halletmem lazım o zaman. Dediğim gibi serverimiz var. Server'ın IP'si burada. Hemen görüyorsunuz. 79.133.47.6. Ondan sonra portun şifresi. Burada da yazmıştım zaten sizler için yine. Şifre de emmiler. Bunu yapmamızın sebebi hem bizim çekimde daha iyi bir ses kalitesini elde etmemiz için ve aynı zamanda etkinliklerde işte Mega Walls gibi, işte Blitz Survival gibi ve daha ileride çeşitli etkinliklerde sizin de katılıp aynı zamanda aktif bir şekilde bizim seslerimizi duymanız, bize katılmanızdan dolayı açtık bu serveri. Yani Mega Walls'ta herkes buraya gelsin deyince yani yazmakla 5 saniye kayboluyor. Konuşmak 1 saniye değil mi emmi? Mantıken yani.
Evet evet, plan kurmak için de veya taktik kurmak için de böyle daha mantıklı. Direkt bizim sesimizi duymanız. Ondan dolayı öyle yapalım dedik.
Aynen öyle. <clears throat> Evet ve arkadaşlarınızla konuşmak istiyorsanız bu server beleş. Yani beleş derken hani sizlere beleş. Burada nerede ne yapmıştım ben? Bu toplantı odasındayız şu an. Emiler çadırı, YouTuber. Ana diğerleri nereye gitti emmi? Kayboldu onlar da. Artık Emiler çadırı, ben bir tane daha kanal açacağım. Oraya Minecraft oynayanlar girebilir. Arkadaşlarıyla takılıp konuşabilirler. Böyle de size bir beleş TeamSpeak sunmuş oluyoruz. Evet, U-kab Gaming'i takip etmek bir ayrıcalıktır demiştik. Alın size bir şey daha. <laughs> Ve şimdi arkadaşlar birkaç canlı yayın isteği gelmişti. Daha doğrusu biz önceden de canlı yayın yapmayı düşünmüştük değil mi Emre? Hatırlarsın. Bayağı birkaç ay oluyor hatta. Hani düşünmüştük yapalım edelim nasıl olur falan diye.
Evet, düşünmüştük ama o zamanlar olmuyordu ve bir tane vlogda da söylemiştin olmuyor diye.
Aynen öyle, çünkü program uymuyor ve programlar paralı. Para da vermek istemedik. Ama
Ama işte 1.7.4'ten sonra Twitch integration geldi. Yani Twitch Minecraft'in içine geldi.
aynen öyle yani.
Resmen içine.
Ben işte
Ondan dolayı durumlar değişti.
aynen öyle. Biz sabah namazında bir dua ettik. Demek ki dua edince geliyormuş dermişim falan. <laughs> Yok, iyi oldu gerçekten. 1.7.4, 1.7.4'te o update çıkmıştı. Halil'in dediği gibi orada da şimdilik ben de hemen tabii ki ne yaptım? Hemen bir Twitch TV açtık arkadaşlar U-kab Gaming adına. U-kab Gaming'in ara sıra canlı yayınları olacak. Onları da size yani en geç bir saat öncesinden haber veririz. En erken de birkaç gün öncesinden veya bir hafta öncesinden. Onun için sürekli kanalımızdaki yazıları, Facebook'ta yazıları takip ederseniz sizin için daha iyi olur. O zaman etkinlikleri, canlı yayınları kaçırmazsınız. Twitch kanalımızın işte şeyi de burada. www.twitch.tv/ukabgaming. Buraya girdiğiniz zaman bize hemen bizi izleyebiliyorsunuz. Zaten ben birkaç kere canlı yayını denedim ama canlı yayın oldu gerçekten ama biraz sanki sıkıntılı, yani çok süper olmadı gibi. Ama artık deneyeceğiz bakalım. İnşallah düzelir gibi. Düzelir diye umut ediyorum. Ümit ediyorum. Evet. Bilgilendirme videosunun aslında iki konusu buydu. Senin başka diyecek bir şeyin var mı emmi? Yani biliyorsun iki konu buydu.
Bu video hemen YouTube'a gelecek değil mi?
Tabii emmi gelecek. Şimdi bir saatte YouTube'da en geç.
Ondan dolayı arkadaşlar hemen şeyde çağırabiliriz. Kaç saat sonraki etkinliğe bir duyuru da yapabiliriz.
Aynen öyle. Megavolts etkinliği. Doğru.
Evet, geçen hafta yaptığımız gibi bugün de bu hafta da olacak Megavolts etkinliği fanlarla.
Aynen öyle.
Oraya herkes gelebilir.
Gelsin.
Kapımız açık, serverimiz açık diyeceğim ben bizim değil.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
Evet öyle.
Evet, Halil'in dediği gibi bugün saat 7'de. 7 bakayım şu an. Evet, 7'de Megavolts etkinliği başlayacak. 7'de herkesi mc.hypixel.net videonun altında yazacağım. Serverindeki Megavolts lobisinin lobi 1'e girip orada böyle iki tane ateş var.
Lobby 1.
Bir tane Nether portalı var. Orada biz genelde duruyoruz. Bizi orada bulun. Geçen seferki gelenler bilir. Ve hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Dağıtmamız lazım hepsini. Geçen sefer yenildik. Ama bu sefer olmayacak öyle bir şey. <laughs> Evet, o zaman sizi Megavolts'ta görelim arkadaşlar. Bir dahaki bilgilendirme ile yine karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olun. Abone bulun.
U-kab Gaming'den selamlarla. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.